Olmuştum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir Valorant videosuyla karşınızdayız.
Ay YouTube.
Jettir baba.
Hmm.
Oo, Turan'dan Clove Instalok. Ben de o zaman Reyna Instalok.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Ee, sadece Jettir Baba veya beşinci oyuncu. Sage alabilir misiniz? Sage alırsanız çok güzel olur. Bence Jettir Baba alsın. I S O gerekli çünkü bu harita için. Sage alır mısın Jettir Baba?
Sky, Sky.
Sage al ya. Sky'dan daha güçlü Sage. Cancı olarak. Ama oynayabiliyorsan Sky al. Fark etmez.
Aa aga kaldırması var. Abi.
Oğlum ne yaptın?
Abi enter. Abi iki smoke oldu. Ben tek entry ben tek entry taşırım, onu söyleyeyim.
Neden iki smoke mesela oldu?
Jettir baba, Sage alabilir misin? Ben tek başıma entry olarak taşıyabilirim istiyorsan.
Aim'im sınıktı.
Benim ısınık evet.
Tamam.
Önceki maç yirmi altı vurarak M V P oldum.
Sage al Sage.
Söyleyeyim onu, maç M V P'siyim.
Ana ha, çok güzel oldu, çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Allah'ım. Abi o Omen ne yaptı? Omen sakatlık yaptı.
Gitti I S O gösterip Omen I S O attı ya.
Karşılaşma bulundu.
Aga bu kart çok güzel ya.
Bir baktım onun çok güzel bir kart. Aa beleş yazıyor dedim.
Ebi.
Bedelsiz.
Ebi, Ebi lady.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
İlk gösteren ben olayım. Clove dolu. Çok güzel. Sage gösterildi.
Sage de var.
Sage alındı.
Ee, önce alabilir misin P sekiz K?
Alayım ama pek iyi oynamam, haberin olsun.
Bir sürü oyuncu var.
Oynay en, entry oynayabiliyorsan sen entry al, ben önce alırım.
İyi oynayabildiğini al.
Gekko mesela bu ortada çok güzel gider.
Pike kanka, tamam, ben alırım Sova'yı.
Aha. Ne? What the hell? Çok...
Her karakter var bende, hangisini alayım?
Öncü olarak Gekko çok iyi.
Fade iyidir ya üçüncü oyuncu. Veya Gekko da olabilir, fark etmez.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Oğlum ben uzun zamandır Phoenix'le karşı karşıya gelmedim.
Gerçekten mi?
Ne bileyim ben, ben hiç Phoenix'lerle karşılaşmıyorum artık. Hep Reyna, Sage, Clove, Fade, hatta Fade'le de çok az karşılaşıyorum. Böyle ne olursa Reyna, Clove.
Fade biraz zor karakter ya kanka.
Heh?
Fade Astra kadar ve Harbor kadar olmasa da zor karakter ya.
Aga Fade nasıl bir zor karakter olabilir? Oğlum herkes bu kartı kullanıyor ya.
Be bedava çünkü. Oo, bizde Sage Main var.
Sage, Sage, her şey Sage.
Oğlum Combatry'nin son videosunun kapağı çok güzel olmuş ha.
Son videosunu izlemedim.
Ben de izlemedim de. Harbor'la girmiş oyunun en sevilmeyen karakteriyle oynadım diye.
He tamam tamam onu, onu izledim ben. Hatırladım hatırladım.
İmmo'dan İmmo'da kaç tane eksi yemiş la.
Maviş Bulut.
Maviş bulut kim ya?
Ne diyeyim? on iki.
Bu maviş bulut B sayda atlanan yerde C atmazsa ben de erkek değilim, öyle diyeyim sana.
Aga bir giriş tarafına atıyorlar, bir de atlamalı yere atıyorlar ya, çok sinirim bozuluyor ya.
Tık diye aşağı düşüyorsun. Kıramıyorsun da.
Ben orada şey yapıyorum. Önce önüme bir adam çıkarsa onu vuruyorum. Sonra trap'i kırıp atlıyorum. Ya da öncelikle Cypher'ı vurmaya çalışıyorum.
İnşallah A F K kalırsın Cypher'cığım.
Allah'ım inşallah Cypher'ın ee, Wi-Fi'sine elektrik düşer ama kimseye bir şey olmaz. Ve ee, şeyi kopar inşallah. İnterneti kopar inşallah. Amin.
<laughs>
Bence beddua değil kardeşim yani.
O sırada aynısı Enes'in başına geliyordur. Lan ne oluyor?
Rakibimiz bunlar mı?
Hava yağmurlu ya, belki ya şey yapması şansı var.
Şu an orada mı? Yağmurlu mu şu an orada?
Oğlum sen Flow'sun oğlum, bana niye atıyorsun?
Fade atayım dur. Şu an oraya yağmurlu mu kanka?
Hava
Burada mı yağmur yağmıyor bir tek ay?
Hava yağmur yağmış durmuş.
Ha evet, bizim orada da annemler fişimiş çekmiş de internet taktım. Sonra şeye baktım. El El
Sis atıyorum.
Turan çok güzel ses atıyorsun.
Dikkat, dikkatli gir. B düşme.
Aha.
Oha. Tamam, B kurul.
Atma.
A'ya kurulmuş.
Demek ki A kurulmuş.
Orada.
Tamam kanka.
İyi geceler.
Smoke'tan çiçek kadar götlü olduğunu bilmiyordum, özür dilerim.
Selamünaleyküm çok sevenlere. Kesmeyelim.
yetmiş dört vurdum. Arkada.
Haven var. Haven var. Haven, Haven, Haven. Haven. Cypher.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan, dönüp vurana kadar.
Seni bulacağım.
Bir Heaven bir arka. Enti. İyi dayandım. Onu vururdum da canım yoktu kanka ya.
Ee, ne taraftan?
Ha, ben
Ah boğazım
Kanka
Fade'in
şişmiş var.
telefonla konuşuyordum, geldim.
C'sini kullanmayı ne zaman öğrendim söyleyeyim mi?
Hoş geldin.
Özel oyundaydım. O zamanlar Fade main'im tabi. İlk yirmi level olduğumda Fade'i açmıştım. Sonra Fade, özel oyuna girdim.
Ay ne yaptın lan?
Harbor'u denemek için Harbor satın almıştım. O sıralar Harbor yeni mi neydi?
Gidelim.
Sonra ben Harbor'un baktım E'sini yönettiğimi gördüm. E'sinin yönetildiğini gördüm. Sonra e, Phoenix'in C'sini aldım.
Şurada. Seni bulacağım.
Phoenix'in C'sini de yönetildiğini gördüm.
B'de düşman var.
Sonra Fade'i seçtim. Fade'i seçtikten sonra da onun da şu e, şey var ya C'si.
Sol side içinde.
Onu da yönetmeyi öğrendim sonra. Abi bir git ya. Yapma böyle
Aga adam ma Vandal'la nasıl vurdu ama ya.
Senin silahın yok mu?
Hayvan oğlu hayvan.
Oğlum Clove niye A F K lan?
Biri düştü.
Adam beni vurduktan sonra A F K kaldı.
Abi arkadan geliyorlar ya.
Enti double pick ya.
Şu arkalıyorlar, arkalıyorlar.
Enti enti.
Aga herkes de R T
Eyvallah.
Ayakta kalan son oyuncu.
X karambit var.
yüz yirmi vurdum.
Oh.
R G X karambit.
Enti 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 yediniz. Oğlum karşıda Reyna rank ne? Veya A im.
Kanka adamın rankı normal be.
Oğlum adam bir vurmuş, o da sadece sensin Turan.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız.
<laughs> Ama çok rahat vurdu böyle.
Çok basit.
Profesyonel vurdu.
Abi ben her zaman gecesini takıyorum bu Vandal'ın.
Kanka adam klasiğe öl- öldü benden.
Bu niye default'a seçiyor
Elinde de şey vardı Vandal.
Hadi hadi hadi.
Yamacı atsana kanka.
abi ya? Gecesini seçiyorum, default takılıyor
Biri bunu alabilir mi?
Tamamdır abi.
bu Vandal'a. Ben
O zaman benim boşluğuma geldi de One Tap'im.
Fade Vandal'ları değişelim mi?
Ya da ya da aim koymuştur. Amına can git ya.
Biri burayı burayı tutsun bak.
O, o da bilir. O da olabilir.
Nerede bunlar?
Oradan geliyor, arkalıyor.
Sen orayı duvar atsana.
Ya Sage deyince ben direkt Sage'i kendim sanıyorum. Fade deyince şey Fade diyorum.
Sesleri salıyor.
Benim değil zaten Sage'in kanka.
Neredesin?
Claw deyince üstüme
Al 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 al. İşte.
B'de düşman var.
alınıyorum.
İndi.
Senin için yakala.
O hayat nasıl geçecek ya?
Abi adam eline on iki can bıraktı, bu ne?
Oy erkek.
Pek dikkat et, şey olabilir. G S olabilir Cypher'ın.
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü. Gözlerini kapatalım.
Oo, şanslı tüküreyim ya ISO ya.
Lan arkalandım.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Vandal alsaydın ya.
Aga Clove maç içinde A F K kalıyor.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Clove şu an A F K biliyorsunuz değil mi?
Ne arkanda şey vardı, Vandal vardı, neyse.
Burada da var.
Hadi hadi hadi. Neredesin? Biri işaretlendi.
Clove'a baksana oğlum.
Helal be Fade.
Clove A F K.
Hayır.
A F K oğlum, adam A F K bir şey yapmıyor.
Geç kaldım.
Hayır, eğimi güzeldi ama.
Bizi alt edemediler.
Bak Clove ne yapıyor söyleyeyim mi?
Altımızda kalacaklar.
Maçın başında beni vurdu sonra bitirdi. Yani A F K kalıyor. Bir git şu A F K.
Kanka taktikleri aynı bak. Oraya geçiyorlar, arkalıyorlar yani.
Ha, Vandal atsana.
Basit aslında.
Vandal atsana. Şey çok mu var?
Teçhizat lazım.
Amına koyayım, niye buradan can gidiyor ya?
Zıplamadan atla abi veya tam atladığın anda şeye tutun.
Ah.
İpe.
Oğlum size hiç bir de can verdi ya ona.
Öyle yaptım da olmuyor.
Ay takım çok zeki.
Bana sal.
Ultim hazır. Karanlık çöküyor. Yeter.
Cypher burada, Cypher burada.
Ultim hazır. Gizlice bakmak yok.
Aga Reyna tam atlayacakken önüne geçeyim dedim.
Cypher burada.
Geçemedim.
Spike yerinde.
Baktım ayağına sıkayım
Gelin kanka.
Ultim hazır.
dedim.
İndir.
Adam kalkan çekmemiş direkt öldü.
Arkaya bakıyorum. Buraya bakıyorum yani.
Bana çıkma götün.
Ne görecekler ki?
Aga ondan çıkıp da taramazsın ya.
Cypher silindi.
O kadar hızlı taradı ki. En iyisi double.
Amına iki kişi varmış ya.
İstersen Sage beni kaldır.
Ayakta kalan son
Dur
Ya abi.
oyuncu.
kaldırma, bekle. Alama.
Dur zaman oyna, zaman oyna.
Bariyer kuruldu.
Helal, güzel duvar.
Çok iyi.
Güzel aldım. Arkan geliyor.
Arkan kırdı duvarı, kırdı duvarı.
Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak.
Helal.
Kaçınılmaz.
Helal.
Nice'sın be.
Kaç kaç kaç.
Tek tabanca.
E, nesin be sen?
Abi adama bak.
Bin avra be.
Harikasın Sage. Bunları unutmayın.
Sage Vandal atsan kanki.
Biri bunu alabilir mi?
Reyna Vandal atar mısın?
Teçhizat lazım.
Yok. Gene A yapalım.
Aa Reyna Vandal'ın çok güzelmiş Reyna.
Hepsi B'ye gidiyor.
Reyna çok güzel bir Vandal'ı kullanıyorsun. Kaç liraya aldınız?
Clove Heaven'a smoke at. Kanka benim değil.
Tamam abi.
Benim Sage'in. Sage'in oğlum, benim değil, Sage'in Sage'in.
Biri bunu alabilir mi? Ezin onları.
Yok ben bunu oynayacağım.
Cesur yürek var, takas yapalım diyor.
Takas edelim mi?
Gizlice bakmak yok.
Heaven var.
Dolduruyorum.
Kafasına bir kodum var ya.
Duvarını ben kırdım, vuruşu sen attın. Helalsin kardeşim.
Yakala.
Sage kur şurayı, kapat kanka.
Şurada. Orada.
Güvenli kapı.
Arka bakıyorum.
Abi yüz yirmi yedi, yüz yirmi ya.
Güvenlik
Vurdum vurdum.
Vurdum.
Ulan Neon ölürse İyon Vandal'ını alman gerek.
Bir düşman kaldı.
A F K beş.
A F K A F K Pingis abi.
Turan aşağı düşman yok mu?
Ultim hazır. Ben kaçar. Beraber tüm dünyaya diz çöktürebiliriz.
Turan dört vurmuş. Hile. Hi hi hile.
Güzel bu işte.
Abi iyi olmuş.
Dört vurdum.
Bunlardan.
Tamam, elim yavaş yavaş ısınıyor.
Biri bunu alabilir mi?
Elim yavaş yavaş ısındı.
Drop atabilir miyim?
M V P oldum.
İste kanka. İste alayım sana iste.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Bana da bir drop atsanıza ya.
Silah burada.
Neon alsana kanka S C.
Alamamışım ama.
Neon S C alsana kanka.
Biri bunu alabilir mi?
Aga Sage, ay Neon'dan Ion Vandal'ını
Görmedim kanka. Tamam.
Benim alacaktım ama az daha sinir oldu.
aldım. Neon Ion Vandal'ı bana verdi. Bak gel lan, hanginizin avı daha iyi? Avı daha iyi.
Cypher
Şimdi baş
beni aldı ya.
Ama beni alsaydın.
Nasıl kalkan?
Seni bulacağım.
Bak bak hemen nasıl körü kırıyor. Heyman oldu heyman.
Dolduruyorum.
Geri zekalı ya. Yemin ederim geri zekalı ya. Gitti beni aldı enayi.
Helal.
Gözleri indir.
Kalkanı yok bir de ya. One tip sadece Oy.
Trap var.
Dolduruyorum.
Helal Fate.
Tamam.
Pusmuş aga, ben bu Cypher'dan ne çekeceğim, adam hep pusup pusup
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
duruyor ya. Ya ulti basamıyorum adam yüzünden ya.
Bariyer kuruldu. Dolduruyorum.
Arkanız.
Bana salsanıza ya.
Dikkat.
Cypher ya.
Ben kaçar. Yerde.
Alamadım.
Eğim bozuldu amına koyayım.
Alamadım.
Ve son.
Ya bu iyi vurdurtmuyor. Ben kendi silahımı alacağım. Alamadım.
Dolduruyorum.
Evet, sana takas ederiz.
Onlar birer pil
Gel gel B'ye gel.
Yon takas istiyor musun?
ve benim şarjım azaldı.
İstiyor musun?
Hayır hayır hayır.
Adamsın.
Amına koyayım yine git.
Tamam Sage atlama lan artık.
<laughs> Adam her Ya abi cam basma Sage.
Altın ya. Yalnız gönlüm yansa da
Unutuyorum.
Turan kulaklarım Turan kulaklarımızı sağır etme.
ezel bizi bulsa da.
Turan kulaklarımızı sağır etme.
Şuradan gidelim.
Şurada.
Bana ne?
Orada.
Heaven'ı bana salın. Hepiniz aşağıdan gidin.
H V N bir yana salın H V N.
Sis atıyorum. Ben kaçar.
Epey smokladım.
Seni bulacağım.
Ben rushlıyorum. Agresif oynayacağım. Ultim var.
yüz on dört vurdum.
Ulti basmam gerekmiyor miydi?
Arka bende, arka bende.
Ta.
Abi bana da adam salın. Ben beş kill'de kaldım. Reyna'yım ya.
Bir düşman kaldı.
Abi adam yok.
Abi oğlum abim vuruyor. Tam bende bende rahat ol. Face. Öldüm artık.
Abi bana kill salsana ya.
Helalsin. Bıçak gidiyordum ama iyisin.
Dolduruyorum.
Heaven'daydı oğlum sen gelene kadar.
Heh, tamamdır.
İnanılmaz. Yine kaybettiler.
Lan benim anlamım nereye gitti? Ne? Heh tamam. İsteyen varsa alabilirim. Ha, takımın ekosu iyi, tamamdır. Yani sen öldüysen iste kanka, paran yok. Bir dahaki tura kalsın.
<laughs>
Sage gel.
Tamam yedik ya.
Ne yapıyorlarsa aynen devam etsinler.
Bir de şimdi bunlar B'ye gidiyor.
Al bakayım.
Hadi B'ye gidelim aga.
Abi
Haydi.
bas abi B'ye bas, beni sıkıştırmayalım ama.
Gizlice bakmak yok. Şurada.
Şu Haven'i smoklama.
Nerede?
Bıktım çoktan.
Kolaydı.
Paraya tara vurdun şans şans.
Korktum amına koyayım.
Spike yerinde. Görevin daha bitmedi.
Eyvallah.
Abi ya.
Baba oha amına.
Koymuş gibi biliyorum.
yetmiş sekiz vurdum.
Duvar kuruldu.
Artık ya.
Of ya. Gitti kimi canlandırdı? Kimi canlandırdı?
Heaven var.
Gittim mi sandınız?
Turan öleceksin. Turan gitti bay bay.
Ayakta kalan son.
Ya arka yedim ya. Arka yedim bayağı ya.
Aga bu Fade'i kim?
Oradan.
Arkadan vurmasa var ya almıştım. En azından daha şey.
Turan Fade'i mi canlandırdılar?
Evet.
Abi Fade'i niye canlandırıyorsun ki ya?
Beni de canlandırabilirdi. Bekleyip. Neyse enti diyelim. Ultiyi de çöpe attık. Evet maç bizde maç bizde rahat olun.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
O P skin olan var mı takımda? Sage.
Şöyle bir şey var öyle kaliteli bir şey değil.
Tamam.
O ne lan öyle?
Almayacağım.
Seç yapacaksan kanka.
Enes var mı? Enes. Enes.
Teçhizat lazım.
Bu insanlar nasıl yağmacı seviyor ya? Ben de bir aralar seviyordum da iğrenç geliyor bana artık ya. Çok sekiyor. Cesur Yüreği çok seviyorum ama çok azıcık sekiyor.
Sage vandalları değişelim mi?
O da normal bir sekme yani zaten. Bütün silahlarda öyle bir şey.
Abi yarmacı en iyisi.
Yağmacı bir aralar bende mükemmeldi, tamam mı? Çok fazla ace atıyordum.
Neredesin?
Yağmacıyla.
O yüzden adım
Artık
Alın size.
yağmacı asilde deme.
ben mi Prime dönemim?
Özür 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 elim değil.
Dolduruyorum. Bir.
Boş oğlum.
Yakala. Ha şöyle.
Korktum amına koyayım.
Ya bu kadar basit bir kill yok ya.
İndir.
Artık ben X'den ban falan yiyeceğim kanka.
Arkayı kapatıyorum ha.
Smoke arkası tek at, tek mermi atıyorum kafa gidiyor.
Gel gel şuraya.
Tık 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 yapıyorum kafa yiyor.
Ya sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun?
yüz on dört vurdum.
İpten ses bile çıkarmadım ya.
Yusuf arkadan geldi.
Sen benim orada pıstığımı nereden biliyorsun Sage ya?
Birini vurdum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ultim hazır.
Şey arkası, duvar arkası.
Yakala.
Adama bak ya.
Mid dolanacak, mid dolanacak, mid dolanacak.
Bak karşısı çok gıcık ya.
Dikkat et.
Seni bulacağım.
Adam haritayı ezberlemiş, pusulacak bütün köşelere baka baka gidiyor ya.
Cypher değil mi?
Hayır, Sage.
Kalkma oradan canım.
Bana kill kalmıyor ki aga, baksana. Sage yüzünden sekiz keredir ölüyorum ve altı, altı kere vurabildim sadece ya.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Hayır ben şimdi geçen şeydeyiz tamam mı? Sunset'teyiz. Elimde ulu pençe var. B side'de bir tane smoke var tamam mı? Dedim ki az şuraya bir tane mermi diyeyim. Tak. One tap.
Dolduruyorum.
İki chat kötü yazışmalar. Sonra ee, kanka mesela başka bir haritadayım, şöyle yapıyorum kafa gidiyor.
Dolduruyorum.
Biraz tık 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 yapıyorum. Şöyle yapıyorum yani. Yapıyorum kafa gidiyor. Tık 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 yapıyorum kafa gidiyor. Ben o smoke arkasında çok şanslıyım. Diğer YouTuber'la, diğer insanlara göre YouTuber'da demeyeyim yani bir sürü insan.
Üçü işaret.
Oğlum adam artık duvarda da ezberlemiş ya.
Ya abi.
Birini buldum. Biri işaretlendi. Bittiler.
Ya ben nasıl
Onu da one tap
Hedef yerde.
ölüyorum abi, ben nasıl ölüyorum?
atamasaydım. Aa!
Ben nasıl ölüyorum ya? Ya ben senin mıyım?
kırk üç o.
Ben nasıl ölüyorum ya?
Bir düşman kaldı.
Çıldıracağım abi ya.
A F K galiba.
Sage oynatmıyor.
Veya
Vallahi oynatmıyor.
A F K A F K.
A F K A F K A F K.
Bana salsana Sage, bana salsana. Çok az killim var.
Hadi hadi hadi.
Alma git vur. Lan ne ne az killim var, M V P'siniz.
Az killim değil mi? Aynen Turan az killim.
Ya çalamadım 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 çalamadım.
Yükleriniz suya düştü. Ultim hazır.
Aa!
Turan çok güzel az killim var ya.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant.
He?
Savaşçıyız.
Silah burada.
Eee Kamil atarım.
Çıldırtmaya çalışıyorum ya. Her türlü en az bir bulmaya başladım bak. Az önce oynayamıyordum.
Eyvallah.
Vandal çektiğim gibi oynamaya başladım. Benim silahım Vandal'dır aga.
Silah burada.
Ve bu scope çok güzel oynatıyor. Scope mu dedim ben? Cross çektim.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Senin önünde ne var lan? İyon. Iy.
Iy.
İyon'un rengi vurdurtmaz aga. Diğer renkleri tamam güzel de bu rengi vurdurtmuyor. En azından benim için öyle. Trapleri var.
Ya aman koyayım.
Abi ya bir git ya.
Dolduruyorum.
Ya Vandal'ım var, adam beni Ghost'la kesiyor ya.
B'de düşman var. Hadi görevin daha bitmedi.
Ultim gitti oğlum. Kalkarsam ne değişecek?
Dolduruyorum.
Ultim gitti.
Yakala.
Bir düşman kaldı.
Ne değişti bana bir söyle yani. Ultim gitti ne? Söyle bana.
Ya aim indirene kadar Fade vurdu ya.
Bu yarının son turu.
Paraları harcayın.
Günaydın.
Artık geri dönüş yok.
Arkadaşlar lütfen Sage ölmeyelim. Beni geçmesin. Oyunun M V P'si olup fazla K P alıp bronz üç olmak istiyorum artık.
Silah var.
Bronz iki. Pardon pardon pardon.
Silah burada.
Odin ne alakalı?
Silah var.
Yerde niye Odin var?
Eğer O P ile vuramazsam Fade bana atabilirsin. O P oynayışım iyidir.
<laughs>
Haberin olsun yani. O P oynayamazsan direkt bana at. Da ben sana kill salar mıyım sanıyorsun midden?
Ben kaçar.
İyi izle.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Oğlum bırakın lan Vandal'ı.
Ben kaçar.
Neon gir içeri.
Ortada alın size.
Ölüyorum.
İyileştiriyorum. Neredesin?
Teşekkürler.
Hızlı hızlı. Sus artık.
Biraz geç vurdum, özür dilerim. Ananı satayım, orada hayvan gibi şey atmış ya.
Ne görecekler?
yirmi beş anne.
Canı yok kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıçtınız ya. Sıçtınız, arkan var. Canı yok kanka. Neyse sakın.
Aa, çıldıracağım ben. Ben niye oynayamıyorum ya?
Taraf değiştiriliyor.
Ben Valorant'ı
Ben de aim fight'a giremem.
Hadi hadi hadi. Hey!
acil ama acil bırakmam
Eko
Savaş daha
lazım.
kalacağım ya.
bitmedi.
Bir kill alsam vandal çekerim.
Abi benim acil ama acil oyunu bırakmam lazım ya.
Hayır oğlum, senin aim'in çok iyi.
Bence B koruyun ben.
Çok mu iyi? O yüzden yedi vurdum değil mi?
A'nın git.
Takım sonuncusuyum.
Sonuncusu değil. Kanka bak. Takım karşı takımda Sage ve Cypher hayvan gibi vurduğu için sen adamlarla çatışmaya zaman bulamıyorsun. Kanka ben öyle bir karakterim ki C- direkt C basıp tak. Direkt C basıp tak atabiliyorum yani. Sen de elli can veriyor, bende yüz can veriyor. Öyle bir sıkıntı var.
Hızlı hızlı. Belki şiddete karşıdırlar.
Ve bende de hızlanıyor senin karakter. Senin karakter hala yavaş.
Ha, buradalar.
Tamam Sage abi geliyor.
Ben küreleri toplaya toplaya yavaş yavaş base'den geleceğim.
Dönmüşler.
Hepsi dönüyor. Hepsi dönüyor.
Enti kanka. Diyecek sözüm yok.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Yanmışsın tarif yok.
Adamlar dönüyor.
Abi şansımı seveyim ya. Arkalayayım diyorum. Arkalayamıyorum. Vurayım diyorum.
Ses verme.
Vuramıyorum. Bu ne biçim oyun ya?
Kuruyorlar mı?
Vuruyor.
Spike yerleştirildi.
Şu Cypher'la
Şey attı. Cypher, Cypher şey attı. Şuralara bir tarafa atacak.
Sakin sakin sakin, bağırma, sakin.
Bir düşman kaldı.
Cypher'la Se
Bununla üç.
Şeyde e, kutu arkası Spike üstü.
e, Reyna'yı vurun da asistim olur.
Seni bulacağım.
Neon önüne çıkar.
Biri işaretlendi.
Oğlum.
Neon Şerif al.
Koş.
Neon Şerif al.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış vurdum kanka, koş kanka, koş koş.
Neon Şerif al sen.
Kanka Clove ölünce sus amına koyayım ya, ne boş konuştun. Helal.
Evet.
Aga Neon'dan bile daha kötüyüm şu an işte bak.
Ne boş konuşuyorsun diyorum da takım M V P'siyim kanka ya.
Abi bak ben bütün turlarda ölmüşüm.
Tek tabanca.
yedi kilim var.
Yeniyordun beni dermişim.
Bütün turlarda öldüm.
altı asistim var.
Evet. Tamam, bir şey olmaz.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Hayır ölmedim. Bir tur ayakta kalmışsın.
Belli bir düzen oluştu mu?
Hayır oğlum. Ha tamam.
Evet.
Bir tur ayakta kalmışım.
Vandal atar mısın?
Teçhizat lazım.
En azından sende de Eko var.
Teşekkür ederim.
Bende var mı?
Hızlı hızlı.
<laughs> Fake yedi.
Hadi hadi hadi.
Ben az önceki el hiçbir şey çekmedim Turan. O yüzden.
Ben de hiçbir şey çekmedim.
O zaman ben iki asist yaptım, o yüzdendir.
Çeksem tamam. Ben de bir asist yaptım yani. Bir asistin farkı bu kadar büyük mü? Aa, asist hiç yapmamışım oğlum maç boyu.
Benim altı asistim var.
Oğlum o ne? Hepsi mid. Kanka üç tane ayak yemişim. Bu ne ya?
Av başladı.
Bu ne oğlum ya?
Dolduruyorum.
Bizden bir ayak yedim, tamam dedim kaçtım.
Sage önüne çıkacak.
Anasını sattıklarımın hepsi mid gelip de taramazsınız ya.
Reyna'nın canı az, ona bayağı
Cypher Bir düşman kaldı.
seksen sekiz.
E, akıllı kardeşim benim be.
Öyle.
Helal lan sana. İşte kanka bu aim iyi.
İşte bunlar mıymış?
Sen kötü diyorsun bana. Deli misin oğlum sen?
Aga kötüyüm kötü.
Ne olursa olsun sakin.
Ya yerim oğlum senin kötü aim'ini.
Panik yapmayın.
Bana atar mısın?
Titrek elle nişan alınmaz.
Aga full göğüs sıkıyorum.
Teçhizat lazım.
Ya ben Marshall mı takılsam ya? Marshall mı takılayım, Vandal mı alayım? Marshall mı takılayım, Vandal mı?
Teşekkür ederim.
Adama bak, Marshall mı Vandal mı deyip direkt bana Vandal diyor.
<laughs> Ya kim demiş? Ya buradan şimdi kanka bak onu sat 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 onu sat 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 hızlı sat.
Ben kaçar.
Bu senin için kardeşim.
Hızlı sat.
Sattım.
Kanka şunu çabuk bitirek, işim var.
Al şuradan vandalı. Al şuradan vandalı. Kanka onu satsana. Reyna'nın o.
Şey yok.
Ortada düşman görüldü.
Orta mı? Of be.
Avansı verdim sana.
Gençleş.
Avansı verdim ben.
Kanka.
Ben sana avansı verdim Reyna. Vuramadım.
Abi.
Afiyet.
Vuramazsan kill benim.
Aa, bu Sage ne yapıyor ya?
Bir düşman kaldı.
Bu Sage'in aim'i ne ya?
Sage can atar mısın? Sage midden can atar mısın bana?
Senin için.
Teşekkür ederim.
Abi ben bu Sage'in aim'ini anlamadım ya. Of, karşı Sage çok iyi aim'i var ya.
Ama benim geçmişte iyi aim'imdir.
Hızlı hızlı. Yük kalmadı.
Oğlum ben, ben ne yaptım adama bak şimdi gittim.
Hızlı hızlı. Keşke kaçsaydım.
Niye kimse karambit levelini yükseltmiyor ya? Protokol Phantom'ı bıraktı adam Vandal yerine Cesur Yürek.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun. Hadi hadi hadi.
Niye herkes de Cesur Yürek Vandal var?
Benim oğlum sana. Dur lan sen bu değilsin. Sen busun.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Annem geldi galiba. Nisa kapıya bak!
Hayvan oğlu hayvan öyle bağırılır mı? Annem baban uyumuyor mu?
Yo, babam işte, annem tarlaya gitmiş, annem kapı çalıyor.
Sakin. Hepsi bende.
Öyle olsun Turan, sen benim niye ailemi uyandırıyorsun?
Kardeşim geldi tekim.
Sis atıyorum.
Uyandılar mı?
Burada koşuyorlar.
Babam az önce geldi.
Wall'u kırdılar.
<laughs>
Dikkat.
Şaka yapıyor.
yedi dakika önce yedi dakika önce babam geldi de neyse. <laughs> Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan?
Cypher low'da ya.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
yüz yirmi vurdu.
Ya elinle koymuş gibi bilsem ne olur lan?
Efendim.
Koş kanka koş koş.
Yarım saat oldu uyan. Yarım saat bir saat falan oldu uyanalı.
Spike yerleştirildi.
Enes
yirmi
Bas hadi hadi
Kaan'la.
yedi dakika, yirmi yedi dakika oldu.
hadi. İndir.
yirmi yedi dakika.
Bir düşman kaldı.
Dıkşın dıkşın.
Şimdi ultim hazır.
Tek girmeyeceğim bugün.
Kanka çöz taşak geçme.
Enes sen kaç oyun daha oynarsın?
İşe yarayacağını mı sandın?
Ben oynarım ya. Bayağı oynarım.
Annem sen ne zaman çıkarsan o zaman çıkacağım.
Son sayı.
Neden?
Hadi kazanmamıza çok az kaldı.
Annem öyle tek oynamak yok dedi. Sen, Enes yokken sen de oynamayacaksın dedi. Ders falan çözeceksin dedi.
Tamam ben bir dahaki el çıkıyorum o zaman.
Ekolar. Tam çekemiyorlar.
Aga inşallah bana
Neden?
Bir sayfa çekebiliyor.
yıldız verir. Amin. <laughs> Ya bu kilde no.
Yıldız verirse sana verebilir bu arada. Çok şey info veriyorsun çünkü. Ama oyun bunları duymuyor ki ya.
Dolduruyorum.
Keşke B tutsaydın.
Bak bak abini izle şimdi. Ulti açıp içeri gireceğim. Yes, B geldiler.
B.
Klasik.
Ben kaçar.
İsolar B.
Mükemmel bir smoke attım az önce. Anam kanka bir santimle mi alırsın onu ya?
Kanka gelseniz ama artık be.
Spike yerleştirildi.
Biz geldik sen yoksun.
Shift basma git.
Ya kanka ama double pick yetmiş Reyna. Kutu arkası. Spike üstü.
Alın size.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ne?
Helal. beş
Çöz seç.
A F K.
A F K çözdü.
Hadi görüşürüz kanka, Allah'a emanet olun.
Bu taraftan.
Allah'a emanet olun G G.
Yapmaya hakları yok.
Ulan keşke Sage çözmeseydi ya.
Savunucular kazandı.
Kaç kile? Aga. Bir kille kaçırmışım M V P'liği. Bir kill alsam M V P'yim ya.
Aga bak video dışında karşılaşma M V P'siyim. Video içinde
Dördü. Ain't bro.
<laughs> aha on üç K P verdi. Hadi görüşürüz arkadaşlar.